Lügateyni yazıyor. Evet. on beşinci yüzyılın sonları. Derken on altıncı yüzyıl. Evet. Hakikaten muhteşem yüzyıl. Bir dizi filme ismini verdiği kadar var.
Evet.
Öyle bir yüzyıl ki Emeviler ve Abbasilerden sonra üçüncü büyük İslam medeniyetinin kubbesinin inşa edildiği bir yüzyıl. Üçüncü büyük İslam medeniyetini Osmanlılar temsil ediyor. Emeviler, Abbasiler, on altıncı yüzyıl Osmanlısı. Öyle bir yüzyıl ki adeta devlerin geçit resmi yaptığı bir yüzyıl. Bahar gelmiştir, güller açıyor, toprak mümbittir, mevsim müsaittir. Başka zamanlarda yüz yıl geçse gelmeyecek deha çapındaki şahsiyetler bu yüzyılda hepsi toplanmış bulunuyor. Adeta geçit resmi yapıyor. Denizlere hakimiyette bakıyorsunuz Barbaros ve Piri Reis. Mimariye bakıyorsunuz Sinan gelmiş. Musikiye bakıyoruz Itri. Söz ve kelam saltanatında ise Fuzuli, Baki, Cafer Çelebi, Hayali, sayın sayabildiğiniz kadar yüzlerce, yüzlerce gelmiş.
Bitiremiyorsunuz değil mi hocam?
on altıncı yüzyıl böyle muhteşem bir yüzyıldır. Kültürel seviye son derece müsaittir. Bazen duyuyorum işte efendim okuma yazma oranı düşüktü, halk anlamazdı, cahildi. Geçin bunları efendim. Geçin.
Evet.
Bunları geçin. Yüzlercesi Mars'tan mı geldi?
Ki bugünkü konuşacağımız Fuzuli halkın tam kendisi, türbe bekçisi bir zat-ı şerif.
Evet, elbette. Elbette. Zavallı Fuzuli.
<laughs>
Ömrü boyunca Kerbela, Necef, Hille civarından dışarı çıkmamış.
Çıkamamış.
Anadolu'yu bile görmemiş Fuzuli.
Evet, evet.
Neresi şa- saray şairi?
İsta- evet.
Neresi?
İstanbul hasretiyle yanıp tutuşan.
Kendisine bağlanan dokuz akçelik maaşı bile alamayıp şikayetnameyi yazmak zorunda kalan türbedar Fuzuli, neresi şa- saray şairi?
Evet.
Evet. Fuzuli gelmiş. Hakikaten bir deha ve eserlerinin ışıltısından ötürü geride kalmış, hakkında bilgimiz son derece az.
Evet.
Bazı büyük şairler ve yazarlar için böyle bir tehlike vardır.
Evet.
Fuzuli de buna düçar olmuş.
Yunus Emre bunlardan birisidir değil mi hocam?
Evet.
Bir A dört kağıdı kadar bilgimiz yok hayata.
Bazen evet, eser o kadar parlak ki şairini unutturuyor.
Evet.
Şairi geride kalıyor.
Evet.
Sağlığında pek kadri bilinmemiş ama daha sonra, hemen vefatından sonra ki pek çok büyük şairin akıbeti böyledir. Özellikle Türkistan illerinde çok fazla yayılmış, tutulmuş. Kendisi zaten Azeri şairimizdir.
Evet, evet.
Anadolu'da çok fazla yayılmış, tutulmuş. Baki ile gözleri kamaşan Kanuni ne yazık ki Fuzuli'yi fark edememiş. Ama daha sonra Fuzuli'ye e, ne, nazireler yazmaya kalkmış ama Fuzuli artık bu dünyada değil. O gün bugündür bütün divan edebiyatımızı etkilemiştir.
Evet. Evet. Fuzuli siz bir
Hatta bizdeki yüksek lisans doktora tezlerini etkilemiştir.
Evet. <laughs> Fuzuli Evet.
Hatta pek çok yanlışların yapılmasına da sebep olmuştur. Bazen rastlıyorum e, yüksek lisans veya doktora tezi savunmalarında herhangi bir divan şairinin divanını tahlil eden öğrencimiz en ufak bir ıstırap gördü mü diyor ki Fuzuli etkisi.
<laughs> Evet, evet.
Fuzuli o kadar damgasını vurmuş ki aslında etki falan yok. Herkes doğal olarak üzülmeye mütemayildir. Her